Yapmayın artık dedikodu, Fenerbahçe Fanatics taraftarı deli dolu, oynat sen de eli kolu. Şükrü Saraçoğlu, yakılsın meşaleler, dalgalansın bayraklar, milyonlarca taraftar. Dediler ki şikeciler, bir sürü boş palavra. Kanımızda şeref var, o da sarı kanaryam. Ölmeyecek bu kanaryam, susmayacak bu kanaryam. Meydan önüne dizilecek ve savaşacak bu kanaryam. Katar'ı da satın alan tek bir adam Tini. 2-0-11 Fener Türkiye şampiyon sahibi. Ortalıkta boş laflar, ortalıkta yalanlar. Sarısından laciverti işte burada taraftar. Olmayacağız be karamsar falanlar ve filanlar. Alex'ler ve Carlos'lar, yarın belki Zidane'lar. Kasıp ve de kavurdular radyosu ve medyası. Futbol şeref meselesi, işte orada şeytanı. Benim adım Lefter, benim adım Can Bartu, benim adım Cemil, benim adım Rıdvan, benim adım Aykut, benim adım Revivo. Şike dersen no go, no go, no go. Benim adım Rüştü, benim adım Yula, benim adım Ortega, benim adım Hoydon, benim adım Tuncay, benim adım Alex. Şike dersen no go, no go, no go.